Kurban Bayramı'nın birinci günü hayvan pazarında hareketlilik yine devam etti. Vatandaş belki daha ucuz olur düşüncesiyle pazara geldi ve kurbanlığı da daha ucuza mal etmiş oldu. Satıcılar ise durumdan pek de memnun değildi.
Daha ucuz olur diye.
Daha ucuz olur.
Yani öyle ekonomik olur diye dört yüz liraya aldım.
dört yüz liraya aldım.
E, fiyatı da uygun yani, ekonomime, ekonomime uygun yani.
Peki iki gün önce falan gelseydiniz ne kadar alacaktınız bunu?
Vallahi ben hiç araştırma yapmadım işin yoğunluğundan dolayı, işimin yoğunluğundan dolayı. Ama araştırma yapan arkadaşlar bir elli lira falan karın olur diye düşünüyorum ya.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.
Son gün kaldı abi.
Kaç tane getirmiştin?
altmış tane abi.
Kaç tane kaldı?
on yedi ta-, on yedi tane oğlan kaldı abi.
on yedi tane.
Yani otuz yirmi tane de kuzum kaldı.
Peki dü- düştü mü fiyatlar son elinize kaldığı için?
Yok abi fazla, normal güzel fiyatlarına ya.
Kaç liradan satıyorsun?
üç yüz elli üç yüz altmış liraya kuzu veriyorum abi. iki yüz yetmiş liraya da oğlaklar veriyorum.
Son gün değil. Koyacak yerimiz olmadığı için.
Bugün aldım.
He, bugün aldık. Bugün de inşallah.
Daha mı ucuz aldınız?
Yo hayır yani.
Hadi Allah kabul etsin.
Koyacak yerimiz olmadığı için.
Biraz inatçı herhalde.
Biraz inatçı. Allah kabul etsin. Tüm Nevşehir halkının Kurban Bayramı'nda mübarek ediyorum. Kutlu olsun bayramımız.
Bunları dün altı yüz altı yüz elliye verdik, yedi yüze kadar verdik. Bugün fiyatlar düştü. beş yüz beş yüz elli daha da düşecek herhalde.
Yok.
Fiyatlar düştü bugün.
Yok müşteri abi.
Müşteri de yok, alıcı da yok. Yani piyasa bayağı çıktı yani fiyatlar bayağı çıktı.
Kaç tane getirmiştiniz abi?
Ee, ben kırk tane getirmiştim dün. otuz tane kadar sattık da zararına sattık yani. Zararına sattık.
Geçen sene oranla nasıl?
Geçen sene oranla e, aynı aşağı yukarı da yani kazanç yok yani piyasa bayağı çıktı yani. Kazanç yok.
Merhaba, ismi ne?
Emre abi.
Sizin mi Emre?
Evet, yok abi, sattık.
Sattınız. Sen mi sattın?
He abi, amcam.
Kaç sattın?
Kaç sattıydı? dört yüz elliye hep sattık herhalde.
Hayırlı olsun. İnatçı mı?
He.
Hadi kolay gelsin.